Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, bugünkü sahabe köşemizde Gifar kabilesinden olan Ebu Zer-i Gafari'nin hayatını sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam "Ma aqallatil gabra'u ve la azallatil hadra'u min raculin estaka min Ebi Zer" buyuruyor. Gök kubbe altında, yani bu göğün altında ve yeryüzünün üstünde Ebu Zer'den daha doğru sözlü kimse yoktur buyuruyor. Yani bu gök kubbe altında Ebu Zer'den daha doğru sözlü bir insan yoktur. Peygamberimiz Aleyhisselam başka bir ifadesinde ise Ebu Zer yeryüzünde İsa bin Meryem'in zühdüyle yürür buyuruyor. Yani Hazreti İsa ne kadar zahitse Ebu Zer de o yolda yürüyor. O da onun gibi zahitlik hayatını, zühd hayatını yaşıyor buyuruyor. İşte Ebu Zer-i Gafari böyle bir kişiliğe sahip. Ama kıymetli müminler, Ebu Zer-i Gafari'nin hayatı Müslüman olmadan önce böyle değildi. İslam'ın en güzel özelliklerinden bir tanesi nedir? İnsana bir değişim katmasıdır. Yani onu farklı boyutlara çıkarmasıdır. İslam'dan önceki hayata bakıldığında hayatı yağmacılıkla, baskınla geçen bir insan İslam'a girdikten sonra en zahit Müslümana dönüşüyor. Bugün Müslümanların yaşamış olduğu en büyük sıkıntılarından bir tanesi Müslüman olmasına karşın kendisinde bir değişimin olmamasıdır. Buyurun Ebu Zer-i Gafari'nin hayatına başlayalım. Ebu Zer-i Gafari dediğim gibi Gifar kabilesindendir. Gifar kabilesi Mekke ile Şam arasında Veddan diye bir vadide konuşlanmış bir kabiledir. Bu kabile Mekke'den ve civar yerlerden Şam'a giden kervanlardan haraç almaktadır. Haraçlarını beğenmediklerinde ise o kervanlara baskın yapar, onların mallarını yağmalarlardı.
O kervanlara zarar verirlerdi. Çevre kabileler Gifar kabilesinden her zaman korkmuştur. Çünkü Gifar kabilesi Araplarda haram olmasına karşın haram aylarda bile baskınlarına, yağmalarına ara vermemiştir. O yüzden Araplara tehlike oluşturuyordu. İşte Ebu Zer-i Gafari de bu kabilenin bir ferdi. Kendisi de yağmalara reislik eder, baskınlara reislik ederdi. Ebu Zer-i Gafari'nin cahiliye döneminde en büyük özelliği ise şuydu. Putlardan nefret ederdi. Putlara ibadet etmezdi. Yani bütün kabilesi, bütün yarım Arap adası putlara ibadet ederken Ebu Zer-i Gafari putların taştan yapıldığını, bunların ibadete layık olmadığını söylüyordu. En büyük özelliği buydu. Günlerden bir gün Ebu Zer-i Gafari radıyallahu anhu Mekke'de bir peygamberin ortaya çıktığını işitir. Hemen kardeşi, kardeşi olan Enis'i Mekke'ye gönderir. Ve ona der ki git o peygamber olduğunu iddia eden kişi hakkında bana malumat getir. Kardeşi Enis Mekke'ye gelir, Peygamber Efendimizle karşılaşır, ondan sohbetler dinler, Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetleri dinler ve tekrar kabilesine geri döner. Ebu Zer-i Gafari ondan e, neler gördüğünü sorunca o da der ki ben öyle bir adam gördüm ki insanları güzel ahlaka davet ediyor. Ve bir şeyler, yani kitaptan, Kur'an dedikleri bir kitaptan da ayetler okuyordu. Peki dedi, insanlar onun hakkında ne söylüyor? Dedi ki abi insanlar onun hakkında sihirbazdır, kahindir, şairdir diye iddialarda bulunuyorlar. Ebu Zer-i Gafari kardeşinin sözlerinden tatmin olmaz ve der ki vallahi gönlüme şifa olacak hiçbir şey getirmedin. Mutlaka bu insanı görmem gerekiyor. Çocuklarımı sana emanet edeceğim ve Mekke'ye gideceğim der.
Ve Ebu Zer el-Gifari Mekke'ye gelir. Tabi kardeşi ona der ki, abi dikkatli ol. Mekke müşrikleri Peygamber Efendimizle karşılaşmak isteyenlere eza cefa veriyor. Yani böyle gelişi güzel insanlara Hazreti Muhammed Abdullah bin Muhammed bin Abdullah nerede diye sorma. Çünkü sana zarar verebilirler. İşte bu tenbihi aldıktan sonra, bu uyarı aldıktan sonra Ebu Zer el-Gifari Mekke'ye gelir ve Peygamber Efendimiz'i araştırmaya başlar. Ama onu bulamaz. Akşam olunca Mescid-ül Haram'da bir köşeye sığınır ve orada uzanır. Oradan geçen Hazreti Ali onu öyle görünce onu evine davet eder. Ebu Zer el-Gifari o gece Hazreti Ali'ye misafir olur. Sabah olunca tekrar Mekke'de Peygamber Efendimiz'i aramaya başlar. Akşam olunca bulamayınca tekrar mescide uzanır. Hazreti Ali oradan geçince tekrar onu görür ve ona der ki, bir insan bir kere kendine yer bulunca daima oraya gitmesi lazım. Yani seni bir gün ağırladım, madem ki Mekke'de kaldın tekrar evime gelmen gerekir. Neden burada yatıyorsun diye ona serzenişte bulunur ve onu alır tekrar evine götürür. İkinci günde hiçbir şey konuşmazlar. Üçüncü gün tekrar Ebu Zer el-Gifari Peygamber Efendimiz'i Mekke'de arar, yine bulamaz. Akşam Hazreti Ali'ye misafir olur. Hazreti Ali ona der ki, sen yabancısın, belli ki bir derdin var. Derdini bana açıklamayacak mısın? O da der ki, vallahi benim buraya gelme amacım Muhammed bin Abdullah'ı görmek. Çünkü peygamber olduğunu iddia ediyor, onunla tanışmak istiyorum. Hazreti Ali der ki, vallahi doğru yere geldin. Seni yarın onunla buluşturacağım der. Ve ertesi gün Peygamber Efendimizin yanına giderler. Ebu Zer el-Gifari Peygamber Efendimiz'i görünce şöyle der: Esselamu aleyke ya Resulallah. Ya Resulallah, sana selam olsun. Peygamberimiz Aleyhisselam da ve aleykesselamullahi ve rahmetuhu ve berekatuhu ve berekatuhu.
Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı senin üzerine olsun der. İşte Ebu Zer el-Gifari daha sonra Müslümanlar karşılaşınca birbirine verdikleri selamı ilk veren kişi, kişi olur. Bu selam Müslümanlar arasında yayılır ve Müslümanların bir sembolü olur. İslam'da ilk Esselamu Aleyküm'ü söyleyen kişi Ebu Zer Gafari'dir. Peygamber Efendimizin dizi, dizinin dibine oturur, ondan İslam'ı öğrenir, Kur'an'ın ayetlerini öğrenir ve orada, oracıkta Ebu Zer Gafari Müslüman olur. Ebu Zer Peygamber Efendimizle bir süre Mekke'de kalır ve Peygamber Efendimiz'e şöyle der: Ya Resulallah, bu Mekke müşriklerine Müslümanlığımı ilan etmek istiyorum. Müslümanlığımı söylemek istiyorum der. Peygamberimiz Aleyhisselam, sana zarar vermelerinden korkuyorum. Beni dinlersen e, Müslümanlığını izhar etme der. O da vallahi ya Resulallah, yarın gidip Müslümanlığımı onlara izhar edeceğim der. Peygamberimiz Aleyhisselam hiçbir şey demez, susar. Ertesi gün Ebu Zer Gafari mescide gelir. Etrafta da Mekke müşrikleri oturmuştur. Onlara seslenir, der ki: Ya ma'şere Kureyş, ey Kureyş topluluğu der. İnni eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Der ki ben Allah'a şahitlik ediyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ediyorum ki Muhammed Aleyhisselam onun Resulüdür. Kelime-i şehadeti getirir. Bunu duyan, işiten Mekkeliler, o müşrikler Ebu Zer'in üzerine çullanırlar ve onu dövmeye başlarlar. Bunu gören Hazreti Abbas o zaman daha Müslüman olmamıştır. Peygamber Efendimizin amcasıdır. Ebu Zer'i tanır, hemen onun üzerine atlar ve onu Mekkelilerden korumaya çalışır. Gür sesiyle, siz ne yaptığınızın farkında mısınız? O Gifar kabilesindendir. Şayet ona bir zarar verirseniz artık kervanlarınızı hiçbir zaman Şam'a götüremezsiniz der. Bunu duyan müşrikler onu rahat bırakırlar.
Ebu Zer Peygamber Efendimizin yanında yanına o kanlarıyla birlikte gelir. Peygamberimiz Aleyhisselam onu halde görünce ben seni bunu yapmaktan nehyetmedim mi? Gördün mü sana ne yaptılar? O da dedi ki ya Resulallah, vallahi içimi rahatlattım. Yani rahatladım. Dövsünler, sorun değil. Madem ki Müslümanım, herkes benim Müslümanlığımı işitsin, duysun. Peygamberimiz Aleyhisselam Ebu Zer'in başına bir bela gelir düşüncesiyle onu kabilesine yollar ve der ki git artık kabilenle uğraşma, uğraş ve onları Müslüman etmek için çalış, çabala der. Ebu Zer Gafari kabilesine gelir, ailesi hemen Müslüman olur, etrafında bir sürü insan Müslüman olur. Hatta kabilesinin yarısının Müslüman olduğu söylenir. Ebu Zer Gafari Mekke müşriklerinin kervanlarına baskınlar düzenler. Elde ettiğim geliri, o malları, o ganimetleri Gifar kabilesinde Müslüman olan kişiler arasında bölüştürür. Ve böylelikle Gifar kabilesinde Müslüman olanların sayısı daha da artar. Bu arada Peygamberimiz Aleyhisselam Medine'ye hicret eder. Bedir, Uhud, Hendek savaşları gerçekleşir. Ebu Zer Gafari artık Peygamber Efendimizin hasretine dayanamaz. Gifar kabilesini terk eder, ailesiyle birlikte gelir ve Medine'ye yerleşir. Artık sürekli Peygamber Efendimizin sohbetindedir. Daima onunla birlikte olur. Peygamberimiz Aleyhisselam Ebu Zer'e çok değer verirdi. Ona ikramlarda bulunurdu. Onunla her karşılaştığında musafaha yapardı. Hani bazen insan yabancı bir dostunu gördüğünde onunla tokalaşır. Daha sonra diyelim e, tekrar sürekli karşılaştığı kişilerle tokalaşmaz. Merhaba der, ya selamu aleyküm der. Ama Peygamberimiz Aleyhisselam Ebu Zer'e karşı her karşılaştığında, her karşılaştığında onunla tokalaşır ve Peygamberimizin yüzünde bir tebessüm oluşurdu. Yani onu gördüğünden dolayı bir hoşlantı olurdu, bir tebessüm olurdu. Onu gördüğü için sevinirdi. Hatta Tebük seferinde, Tebük seferi Müslümanlar için büyük bir imtihandı. Çünkü yazın ortasında ekinler, hurmaların yetiştiği bir zamanda Peygamber Efendimiz eshabını sefere davet etmiş ve Müslümanlar o sefere katıldıkları için çok sıkıntılar çekmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselam sefere çıkınca Ebu Zer el-Gifari de sefere çıkar. Ama yolda hayvanı devesi hastalanır. İki gün boyunca devesini iyileştirmek için çalışır, çabalar ama devesi iyileşmez. Kervan da epey uzaklaşmıştır. Yani artık kervana belki de yetişmek mümkün değildir. Ama Ebu Zer el-Gifari devesini de bırakır, eşyasını sırtına yükler ve o çöllerde yürümeye başlar. Neredeyse susuzluktan ölecek hale gelir. Peygamberimiz Aleyhisselam da ashabıyla, e, ordusuyla bir yerde konaklamış, dinleniyorlar. Sahabiler bir karartı görüyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, şurada bir karartı var. Peygamberimiz Aleyhisselam inşallah o Ebu Zer'dir der. Gerçekten de Ebu Zer gelir. Peygamber Efendimizin yanına gelir. Peygamberimiz onu gördüğünde çok sevinir ve Ebu Zer'e şu sözleri sarf eder. Der ki ya Ebu Zer, sen yalnız başına yürürsün, yalnız başına yaşarsın, yalnız başına da ölürsün ve yalnız başına da mezarından kalkıp dirilip haşre gidersin der. İşte Ebu Zer el-Gifari böyle bir kişiliğe sahip bir sahabidir. Peygamberimiz Aleyhisselam vefat edince Ebu Zer el-Gifari Şam'a taşınır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer zamanında Şam'da yaşar. Hazreti Osman zamanında Şam valisi Hazreti Muaviye ile bazı sıkıntılar yaşayınca Hazreti Osman onu Medine'ye davet eder. Medine'de de e, istediği huzuru bulamayınca Rebeze'ye, bir köye taşınır ve ailesiyle orada yaşamaya başlar. Ebu Zer el-Gifari radıyallahu anhu Rebeze'de ölüm yatağına düşer. Eşi ona der ki, seni kefenleyecek bir elbisemiz bile yok. Burada yalnız başına yaşıyoruz. Senin defin işlemlerini kim yapacak? Bizim halimize kim derman olacak der.
Ebu Zer el-Gifari eşine der ki, üzülme. Ben bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinde bulunmuştum. Peygamberimiz aleyhisselam şöyle demişti. Bu meclisten bir kişi kır bir alanda vefat edecek ve onu bir Müslüman topluluğu kefenleyecek, üzerine namaz kılacak ve onu defnedecek. Ben de oradaki arkadaşları zihnime kaydettim. O insanların tamamının köylerde, şehirlerde, toplum içerisinde vefat ettiğini gördüm. Onlardan yalnızca ben kaldım. Peygamber aleyhisselam yalan söylemez ve ben de yalan söylemiyorum. Ben öldüğümde beni caddenin, sokağın yani o yolun ortasına götür, orada bekle, birileri gelip benim dini vazifemi yerine getirecek der. Eşi de ben bunu nasıl umayım, bu nasıl olur deyince o da vallahi olacak der. Ve Ebu Zer el-Gifari bu dünyadan göçüp gider. Rahmeti Rahman'a kavuşur. Eşi ve çocukları Ebu Zer Gafari'yi yolun ortasına getirirler. Bir de bakarlar ki bir grup insan uzaklardan geliyor. Eşi kalkar ve o insanlara seslenir. Der ki bu Ebu Zer Gafari'dir. Peygamberin eshabıdır. Lütfen bana yardımcı olun der. O kafilenin içerisinde Abdullah bin Mesud radıyallahu anhu da vardır. Ebu Zer'e dini vazifelerini yaparlar. Onu yıkarlar, kefenlerler, üzerine namaz kılıp defnederler. Ve Abdullah bin Mesud şöyle der. Vallahi biz Tebük seferine katılmıştık. Ebu Zer Gafari Peygamber Efendimizin yanına gelince Peygamber ona şöyle demişti. Ya Ebu Zer, sen yalnız yürürsün, yalnız yaşarsın, yalnız ölürsün ve öldükten sonra da yalnız başına haşre gidersin. Sadakallah, sadaka Resulullah, sadaka Resulullah der. Resulullah doğru söyledi. Gerçekten de Ebu Zer tek başına yaşadı ve tek başına öldü. Yüce Mevlam eshabından razı olsun. Bizleri de onların yolundan giden kullarından eylesin. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.